Çok mutluyum, dans ediyorum çünkü beklediğiniz challenge videosu geliyor. Hem de karın challenge yapacağız. on altı hareket var. iki hareketi yapacaksınız, yirmi saniye dinleyeceksiniz. Hareketler otuz saniye olacak bu arada. sekiz hareket kombinasyonu var. on altı hareketten edecek size aralarda da dinlenerek on dakika. Alt veya üst vücut antrenmanlarınızın arkasına ekleyeceksiniz. Haftada minimum iki, maksimum dört yapmanızı istiyorum. Ve iki hafta sonra istiyorum ki bu videonun altına yorumlar gelsin. Before after ile alakalı resimler yollayın. Düşünceleriniz, yorumlarınız hepsini merak ediyorum. Çünkü çok işe yarayacak. Çünkü beslenmeyi de destekleyeceksiniz. Ter dökeceksiniz ama bayılacaksınız. Harika bir antrenman hazırladım. Gerçekten. E hadi hazırsanız çok konuştum. Çünkü bütün video boyunca hiç konuşmayacağım. Yandaki küçük ekranları takip etmeyi unutmayın. Çünkü hep bir sonraki hareketler orada size yön gösterecek. Mat gelsin, kronometre gelsin ve siz gelin. Hadi bakalım terleyeceğiz. Evet, hazırsanız kronometrelerinizi hazırlayın. Metinizi alın, üstüne yerleşin. Ben bu arada bir yandan da saatimdeki workout'u da açıyorum. Bakalım kaç kalori yakacağız diye görmek için. <sighs> Hadi bakalım, kronometreyi sıfırladık, yere yattık. Dirsekler açık ve bacaklar tabletop pozisyonunda. Kendinize doğru çekmeden gökyüzüne doğru kalkmaya çalışın. Güzel. Bir yandan da lütfen saniyeyi takip etmeyi unutmayın. otuz saniye boyunca karnınızı sıkarak, içeri doğru çekerek yukarıya doğru uzanmanızı istiyorum. Yüksel ve yukarıda bekle. Şimdi reverse crunch'a geçtik. Ellerinizi kalçanızın altınıza da koyabilirsiniz. İstediğim şey karın kuvvetiyle dizleri göğse doğru almanız. Bacaklar biraz ileriye doğru gidebilir. Alt karında çalışmak isterseniz ya da tam tabletop pozisyonu tutun ve tekrar kalçayı kaldırarak göğse doğru çekin dizlerinizi. Şimdiden yanma başlamış olmalı. Bunun için buradayız. Süper. Harika. yirmi saniye dinlenme. Bir sonraki hareket için pozisyon almanızı istiyorum. Plank pozisyonuna geçiyoruz. Mountain climber hold yapacağız ve ufak jumplar istiyorum. Çek dizi, zıpla ve biraz göğüse yakın beklet. Sırtınızda çok kambur oluşturmamaya çalışın. Eğer zıplamak zor geliyorsa bacakları adım halinde de koyarak devam edebilirsiniz. Süpersiniz. Göbek deliği hep küçük. Çok az kaldı. Dayanın. Harika gidiyorsunuz. Müthiş.
Şimdi crossbody mountain climber yapacağız. Burada tempo biraz yükselecek. Ters diz, ters dirsek. Kalçayı çok fazla oynatmadan iyice dirseklere dizinizi yaklaştırmanızı istiyorum. Süper. Göbek deliği küçük değil mi? Söylememe gerek yok. Daha en başta yorulmayın. Daha çok hareket var. Yandınız. Müthiş. Çek, çek, çek. Haydi çek, çek, çek. Ve dinlen. Güldüğüme bakmayın, karnım yanıyor. Bir sonraki hareket Spider-Man Plank için hazırlanıyorum. Kronometrelerinizi çalıştırın ve başlasın otuz saniye. Burada tempoyu size bıraktım. İsterseniz daha seri bir şekilde de bacakları dirseklere çekebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi biraz tutarak. Kalçayı aşağı düşürmemeye, çok yukarı kaldırmamaya özen gösterin. İyice dirseğe yaklaşsın ve orada karnı iyice sıkıştırın. Bacaklarınızı taşımanın zorluğu alt karnı yoracak ama bırakmak yok. Devam. Şimdi side plank'e geçiyorum. on beş saniye bir taraf, on beş saniye bir taraf yapacağız. Güldüğüme bakmayın, bittim. Daha antrenmanın yarısındayız. Bile değiliz. Vazgeçtim. Diğer taraf lütfen. Elinize bakın. Kalça düşmesin. Yukarıya doğru bir ark oluşturabilirsiniz. Ayaklar çapraz veya iki ayak birbirinin üzerinde olabilir. Ben çapraz duruşu tercih ediyorum. Daha kolay. Daha zorlaştırmak için iki ayağı birbirine koyun. Evet. Düzelirken dizlerin üstüne düşün. Ondan sonra dinlenmeye başlayabilirsiniz. Oh, derin nefesler. yirmi saniyeyi iyi kullanın. Çünkü leg scissors gelecek. İyice yattım metin üzerine. Sırtım boşluk kalmadan mete konumlandırılmalı. Eller kalçanın altında. Evet. Tam inişler istiyorum. Büyük makaslar. Zorluk derecesini artırmak için boyun yukarı kalkabilir. Ya da eğer bel ve boyun fıtığı gibi rahatsızlıklarınız varsa kafanızı yere koyarak da harekete devam edebilirsiniz. Güzel. Ayaklar point olsun ve dinlendim. Bicycle gelecek arkasından. Çok iyi. Bacaklar tabletop pozisyonunda kalsın. İyice göğse doğru çekmeyin. Dirseklerinizi kapatmanızı istemiyorum kulaklarınıza doğru. Hareketin en efektif hali dirsekler açıkken. Bir bacak gelirken ters dirsek dizi yakalamalı. Ama diziniz değil, dirseklerinizle gitmeye çalışın. Süper. Ve nefes. Nefesi unutmayın. Hak edilen yirmi saniye.
Evet, karınlar yanıyor. Kımıl kımıl şu an. Challenge mi? Alın size challenge. Bir sonraki harekete geçeceğiz birazdan. Bu pozisyonda kalın çünkü heel touch yapacağız. Aynen. Devamlı neden kronometreyi açıp kapatıyorum diye sorarsanız saniyeleri karıştırıyorum. O yüzden her seferinde tekrar resetlemem gerekiyor. Hafif yükseldim. Ve parmak uçlarımla kayarak metin üzerinden bir sağ bir sol topuklarıma parmak uçlarımı değdirmeye çalışıyorum. Ne kadar uzanırsam o kadar yan karnımı, obliklerimi çalıştırıyorum. Yan gövdenizi kuvvetlendirmek için de önemli bir egzersizdir. Ve dinlendim. Side crunch. Aralarda dinleneceğinizi sanıyorsunuz ama hareket bittiği zaman bir sonraki hareketin geldiğini unutmayın. Sol bacağım sağ dizimde ve sadece sağ dirseğimle diğer tarafa ulaşmaya çalışıyorum ve taraf değiştirdim. Güzel. Dirsekler gene hep açık. Karın küçücük göbek deliği. Ve hiç dizimi kendime getirmeden dirseklerimle gitmeye çalışıyorum. Şimdi yirmi saniye. Ben her seferinde sanki dinlenecekmişiz gibi hissediyorum ama yoruldum. Haklısınız. Ama bırakmayın. Az kaldı. Devam. Hip dips yapacağız. Plank pozisyonunuzu almanızı istiyorum. Dirseklerde de olabilirsiniz. Uzun plank pozisyonu da olabilir. Ben dirseklerdeyi tercih ettim. Güzel. Çünkü kalçayı bu şekilde en iyi şekilde yana yere yakın indirebiliyorum. Uzun plankte kaldığım zaman bu pozisyonu yakalamak zor. Ayaklarıma lütfen dikkat edin. Çeviriyorum ve dans eder gibi. Yarım daire gibi dönsün kalçanız. Aşağıdan döndürmeyin. O zaman bel boşlukta kalıyor. Güzel. Müthiş. Ve tekrar plank pozisyonuna geldim. Ve in and out jump'tayım. Ben daha iyi hissetmek için geldim, biraz bekledim ve geriye zıpladım. Daha hızlı bir senkronda da gidebilirsiniz. Tak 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 gibi. Nasıl rahat ediyorsanız öyle yapın. Zaten yorucu bir antrenman. Çok iyi zıplayışlar. Bravo. İyice geriye. Ve iyi bir plankte duruş istiyorum geriye zıpladığınız zaman. Düş dizlerinin üstüne ve dinlen. Russian twist'le devam edeceğiz. Oh. Oturur pozisyon.
Terlediniz mi? <laughs> Ben de. Güzel. Karnınızın kuvvetine göre sırtınızın düz ama eğimli bir şekilde geriye yatmasını kontrol edin. Eğer iyiyseniz biraz daha geriye yatabilirsiniz. Evet, aynen bu şekilde. Eğer daha zorlanıyorum, biraz daha başlangıç seviyesiyim diyorsanız daha yukarıda oturur pozisyona yakın bir oturuşta olun. Dirsekler her dönüşte metin üstüne değmeye çalışsın. Yan gövde bu şekilde daha güçlü olacaktır. Müthiş. Toe touch. Parmak uçlarıma, kollar geride yükseliyorum. Eğer bu şekilde kolay geliyor derseniz kal burada ve yukarıya olduğum yerde küçük dokunuşlar da yaparak devam edebilirim. Güzel. İyice parmak ucuna, daha doğrusu yukarıya doğru. Müthiş. Karnınızın sıkıştığını, üst karın peklerinizin yandığını biliyorum. Benimkiler de yanıyor çünkü. Az kaldı. Son ikili kombinasyon. Ama bu sonuncu kombinasyon biraz zorlayacak. Çünkü komando plank'ten sonra değişik bir shoulder tap versiyonum var. Bu da sürpriz olsun. Kronometreyi görmem için diğer tarafa alıyorum. Ve tekrar resetledim. Ve dirseklerimin üzerinde plank pozisyonundayım. Ve yükseldim. on beş saniye bir kolla kalkmanızı, on beş saniye sonra diğer kolu kullanmanızı istiyorum. Harikasınız. Burada bıra- antrenmanı bırakanları en iyi sen olanlar kulübünden aforoz edebilirim. Sakın bırakmayın. Sona geldik ve en iyi tekrarlar burada çıkmalı. Güzel. Kol değişti. Harika. Şimdi gördüğünüz gibi bir kolu omza değdirdikten sonra öne doğru kaldırış yapıyorum. Lütfen küçük kaldırışlar olmasın. Öne tam omuz hizasında uzandığını görmek istiyorum kolunuzun. Harika. Ve nefesi unutmayın. Düzenli nefes alıp vermeye, karnı içeride tutmaya devam edin. Çünkü antrenman bitiyor. Devam. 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 Son tekrarlar. Haydi. Haydi. Hop. Güzel. Bitti diye zannediyorsunuz ama yalan söyledim. Bonus plank. İsterseniz uzun plankte devam edin. Ya da dirseklere düşün çok yorulduysanız. Ben de yoruldum, evet. Burada size maksimum süre tanıyorum. Gözlükler de çıktı, artık dayanılmaz bir durumdayım çünkü. <laughs> Yalandan gülüyorum. Aynı şeyleri hissediyorum sizle, merak etmeyin. Güzel. Biraz daha düzeltelim. Uzun plank'e çıktım. Burada kendinize ikinci bir challenge yapabilirsiniz. <laughs> Evet, challenge'ın hası oldu biliyorum. Ne kadar saniye duracağınızı size bırakıyorum. Sanırım ben kırk beş saniyeye yakın durmuş olmam lazım. Ve son saniyelere geldik. Muhteşem bir on dakikaydı.
Geleyim, devam edeceğiz. Komşum beni izliyor. <laughs> Yani son e, son plank en sondaki o tamamıyla hani bonus, bizi mahvettin. Hani daha da ne kadar e, mahvederim sizinin e, denemesiydi. Onu yapmayabilirsiniz. Nasıl ya? Yap, yapın tabii ki, yapın. Hem de mümkün olduğunca daha fazla kalmaya çalışın. on tane arka arkaya nefesinizi kesecek ama kesinlikle yani şu görüntü konusunda sizi bir tık öteye, öteye taşıyacak. Beslenmeyle de destekleyeceksiniz. Gerçekten geçişler, kombinasyonlar, çalıştırdığı farklı kas grupları karındaki gerçekten çok etkili bir antrenman. Eminim ki çok etkisini göreceksiniz. İki hafta hiç küçümsemeyin. Çok uzun bir zaman aralığı. Dediğim gibi minimum iki, e, maksimum dört, istiyorsanız beş ama lütfen her gün yapmayın. Karın kası da diğer kas grupları gibi. Bırakın o da dinlensin. Gelişim için dinlenmeye ihtiyacı var. Ekipmansız uygulayabilirsiniz. Daha zorlaştırmak için lateksler ekleyebilirsiniz, bantlar ya da ekstra ağırlıklar, kettlebell'ler ya da dumbbell'lar kullanabilirsiniz. Ama ne yaparsanız yapın, müthiş bir on dakika. Kendinize bunu ayırın. Diğer antrenmanlarınızın arkanına bu an karın rutinini ekleyin. Ve before after'ları, yorumları, soruları bekliyorum. Gerçekten çok iyiydi. Güzel terledim. Aa, kaç kalori yaktığımıza da bakalım. Ben şu anda yüz dört kalori yakmışım gözüküyor. Yani on dakikalık bir karın antrenmanı için bence gayet iyi bir kalori aralığı diyorum. Ve sizi öpüyorum. Bu güzel video ile ilgili güzel yorumları da bekliyorum. Bir sonraki pazar başka harika bir video ile devam edeceğiz. Kanalda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.